Değerli basın mensupları, sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Mersin'de bu sabah vatandaşlarımızın hayatına kasteden zehir tacirlerine karşı kararlılığımızı bir kez daha ortaya koyan geniş kapsamlı bir operasyon gerçekleştirdik. Operasyonumuzun adı Narkokapan-Mersin. Bu operasyonda hedefimizde organize suç örgütleri ve torbacı olarak tabir edilen sokak satıcıları vardı. Operasyonumuzun hazırlık çalışmaları dört ay sürdü. Bu süre zarfında veri analizleri, saha takipleri ve teknik hazırlıklarımızı tamamladık. Her adımı titizlikle yürüttük ve bu şafakla beraber düğmeye bastık. Polislerimiz karadan ve havadan eş zamanlı biçimde harekete geçti. Mersin merkezli on ilimizde gerçekleşen Narkokapan-Mersin operasyonumuza üç bin iki yüz elli kahraman polisimiz, beş yüz doksan ekibimiz, otuz özel eğitimli narkotik dedektör köpeği, iki İHA, bir helikopter ve üç drondan oluşan hava destek unsurlarımız katıldı. Eş zamanlı olarak dört yüz üç farklı adrese baskın düzenledik. Bakın tekrar ediyorum. Bu sabah Mersin'de ve on ilde ama buradan merkezi bura olmak üzere eş zamanlı dört yüz üç adrese baskın düzenledik. üç organize suç örgütünü çökerttik. üç yüz yetmiş şüpheli şahsı bu vakte kadar gözaltına aldık ve halen operasyonumuz sürüyor. Kıymetli basın mensupları, Mersin, emeğin, bereketin ve kardeşliğin şehridir. Akdeniz'de bulunan en önemli liman kentlerimizden biri olan Mersin, aynı zamanda ülkemizin stratejik kapısıdır. Ve bugün bu şehir, bakanlığımızın uyuşturucuya karşı yürüttüğü en kapsamlı ve organize hamlelerinden birine sahne olmuştur. Şunu özellikle belirtmek isterim. Uyuşturucu ile mücadele, organize suçlarla mücadelenin ikiz cephesidir. Finansman kaynakları, yöntemleri, hedefleri çoğu zaman ortaktır. Gençlerimizi hedef alır. Toplumun direncini kırmaya çalışır. Bu yüzden bizim mücadelemiz de çok boyutludur. Hem arzla hem taleple aynı anda savaş veriyoruz. Üreticiye, taşıcıya, depocuya, torbacısına, baronuna bu zincirin her halkasıyla aynı kararlılıkla mücadele ediyoruz. Sadece sokakta değiliz. Siber dünyanın karanlık ağlarında da yedi gün yirmi dört saat iş başındayız. Artık mücadelemizi yeni güvenlik konseptleriyle yürütüyoruz. Siber devriyeler, dijital istihbarat analizleri, veri tabanlı hedefleme ve yapay zeka destekli risk haritalarıyla suç ağlarının her hamlesini önceden okuyoruz. Dijital mecralarda, dark web'de, şifreli mesajlaşma platformlarında, kripto para transferlerinde iz sürüyor, bıraktıkları her dijital izi, bıraktıkları hep her dijital izi harfiyen takip ediyoruz. Evet, suç odakları yöntem değiştiriyor. Ama biz de kendimizi her gün yeniliyoruz. Siber devriyelerimizin veri analitiği ve dijital istihbarat kabiliyetlerini sürekli güncelliyoruz. Ve bu stratejinin başarısını sahadaki somut sonuçlar gösteriyor. Kıymetli basın mensupları, bu kabine dönemimizde uyuşturucuya yönelik düzenlediğimiz operasyonlarda bugüne kadar seksen dokuz bin altmış dokuz zehir taciri tutuklandı. iki yüz on yedi ton uyuşturucu madde ile iki yüz kırk altı milyon adet uyuşturucu hapı ele geçirdik. Organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz operasyonlar sonucunda üç yüz otuz bir uyuşturucu organize suç örgütünü çökerttik. Aynı dönemde Mersin'de ise zehir tacirlerine yönelik yapılan operasyonlarda iki bin yüz altmış yedi şahıs tutuklandı. üç buçuk ton uyuşturucu madde ile sekiz milyonu aşkın uyuşturucu hap ele geçirildi. Yine Mersin'de bu kabine dönemimizde kırk iki organize suç örgütünü çökerttik. Bunun yedisi narkotik suçlara, yani uyuşturucu ile alakalı organize suç örgütü idi. Bu tablo Devlet aklının ve sahadaki mücadelemizin rakamsal arşividir. Güvenlik teşkilatlarımızın alın terinin kaydıdır. Evlatlarımıza uzanan her kirli el, güvenlik güçlerimizin çelikten iradesine er ya da geç toslayacaktır. Kararlıyız. Bu zehir tacirlerine geçit vermeyeceğiz. Narkokapan-Mersin operasyonunun icrasında emeği geçen Mersin Valimizi, Mersin Cumhuriyet Başsavcılığımızı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızı, Mersin İl Emniyet Müdürlüğümüzü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzü ve operasyona katılan tüm kahraman polislerimizi gönülden tebrik ediyorum. Uyuşturucu insanlığın en büyük düşmanıdır. Buna cüret eden zehir tacirleriyle ülkemiz ve insanlık adına mücadele etmeye Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.